Kazanıyor kanka kazanıyor bu. Kanka aya ay o kötü oldu ama o açılmayacak gibi yani yapacak bir şeyim yok. Getireceğim dedi Servis getirecek servis. <laughs> <laughs> ama çağırıyorlar servisi. Hmm, düşmedi gülüm yazdığında. Ya Evet. Şimdi ne sende? Buldu. burada kaldı Yani buldu ama bayağı zor oldu. Ya bir git senin bardağından ne verilirim çocuğa. Al. Aa. Aa. Şey olmaz. Tam ben kırdığımda o da kırmış ya. Ben o oraya tüm içine beş tane şeker attım bir de. Bir şey olmaz şekeri dengeleriz. Şeker evet, dengelerdi şeker olmadığına Gir kanka gir. Sessiz git. Vurursun, vurursun. Vallahi vurursun kanka. O ne? O ne lan öyle? Bu çar ne yapıyor kanka bu? Oha ölmedi lan. aferin bir, bir, bir. Evet, sen sen işte. sen işte aynı sen işte. Ben abi oldu Ne aynı kolay gelsin. <gülüyor> <gülüyor>